Başkan ilk defa oyun oynuyoruz hayatımızda ya.
Al işte.
Abi bunda mantık şu. Kelime veriyor üstünde. Tamam mı? Her harfin üstüne gidiyorsun. Space'e basıyorsun. O yazıyı mesela ne diyor ya? L A R D ya. L'ye gidiyorsun space, A'ya gidiyorsun space.
Hmm.
Sonra kelimeyi bitirene kadar basıyorsun ama yolda bizden birini görünce mouse'un sol klik yapıp vurabiliyorsun. Aklında olsun.
Ha.
Ay,
Aa, İpini çekiyorsun diyorsun.
aynen. Ya bayılttı beni puşt ya. Ya Doruk ağzına sıçayım seni.
Basamıyoruz ki.
Ya abi bir bırakın da yoluma gideyim. Gözünüzü seveyim. Kurban olayım ya. Doruk ağzına sıçayım seni.
Vay anasını satayım. Bu ne ya?
Bu ne biçim bir kelime ya?
Kumkuat.
Abi U'nun üstünü çok kapıyorlar ha. <laughs> Yine bayılttı beni.
Full millet <laughs>
Yine bayılttı.
Vay anasını.
Adam sırf bayıltmak oynuyor kelimeye değil.
Başkan abi şarkılar.
Vallahi. Aha. İlk defa
Ne bu? Ha, bunu hiç oynamadık.
bir büyütüyorum bir saniye. Abi ne bu? Oo, çok tuş var bunda.
Bayıltma.
Of. Cam.
E, yine vurmalı kırmalı abi. Bu şey işte yolu buluyorsun büyük ihtimal.
Bu biraz mokoko gibi ya.
Şeyini yani parkurda.
Aa ben düştüm lan direkt. Bunu nasıl yapacağız moruk biz? Abi bunda hep düşüyoruz. Ananın gözü.
Ay ananısını satayım ya.
He? <laughs> Oradan bağırıyor diyor klavyeyi kıracağım ama diyor.
Aa!
Hakimi.
Hadi be.
Lan anasını satayım be. Ananı satayım. Neyse.
Aa, çıkamadık ki buradan. Geçemiyoruz başkan. Dönüyor ya.
Beraber Doruk kazanıyor.
Geçemedik. <laughs>
Emo bir tanesi
Başkan sona kaldık.
Aha.
geçmiş. Bunu da hiç oynamadım. Doruk bu Eros D-pad hangi tuş moruk?
Başkan. Bu ne lan?
D-pad aslında şey de olabilir, sağdaki numpad yani.
Ha, yukarı tuşu. Numpad yukarı tuşu mu? Ama onunla ne yapacağız biz onu anlamadım.
Arrows. Yo, bu şey o normal işte numpad'in sol altındaki arrow tuşu.
Nasıl diyorsun? Hadi bakalım.
Ha, W, A, S, D basacağız sonra sağ sol ok tuşlara basacağız.
Ve A, ne geliyorsa soldaki yuvarlak var ya, oraya hangi tuş geliyorsa oraya basacaksın.
Anladım. Şey, Guitar Hero gibi anladım. Tamam. Guitar Hero mantığı.
Guitar Hero gibi aynen. İyi olan kazansın.
Ben hangi iyiyim herhalde. Oğlum iyi olan sensin zaten. <laughs> Kötü olanın kazanması lazım biraz. Üstüne geldiğinde mi basacağız peki moruk? Ben karıştırdım lan.
Başkan rastgele sallıyorum ha bak.
Kaçırdım sonuncusunu anasını satayım. Femo'ya bak.
Adam baksana 7000 puan yaptı abi.
İki hesapta da aynı kasıyor. Sonra diyor ki ben böyle olunca deli oluyorum. Hayır. Abi sen iki hesap basıyorsun. Nasıl piç oldu ya? Şuna baksana.
Başkanı destekliyorum. Geçiyorsun.
Bu ne abi? Bunu anlamadım ben. Bunu oynamadık herhalde.
Bakacağım.
Ormandan geçiyorsun.
WASD yapıyor. Nere patlıyor ki abi?
Kendi bak 12, 6, 3 ve 9 yönünde elementler var, renkler. Sağ sol yukarı orta yani.
He. Aynen. Mavi sarı.
O elementi alacaksın. Mesela toprak var, işte şey var, çimen var ve o bu haritayı dolaştıkça onu yayıyorsun altında. Gezdiğin yerler ondan oluyor.
Ne kadar çok yaparsan.
Mevzu o. Yani kendi şeyini, elementini yaymaya çalışıyorsun haritaya.
Tamam da o Mokoko. Biz bunu zor. Bakalım.
Geziyorsun başkanım. Ben.
Vurma kırma falan bir şey yok. Sadece dolaşma.
Ben neyim abi mesela?
Tarla ekiyorsun. Başkan tarlayı bozuyorsun. Su ekiyorsun. Kaya dikiyorsun. <laughs>
O ne lan? Patladı bir şey.
Canım gitti.
Niye? O rastgele mi atıyor peki kankim? Görebiliyoruz mu?
Ben bilmiyorum. Sanırım rastgele atıyor.
Ne oldu?
Nasıl abi ya?
Abi anlamadım.
800 puan yapmışsın.
İkinci oluyorsun, dördüncü oluyorsun. Anlasan birinci olacaksın demek. Aa ben bunu yapamıyorum ya. Benim bununla kafam karışıyor. Çünkü iki sefer WW, iki sefer SS var ya, ben orada beynim yanıyor.